Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> İnanmıyorum. Ama bu giriş bence zaten böyle olması gerekiyor. Çünkü şu an burada çok fena bir ortam var. <laughs> Aramızda bir Rus, bir Moldovalı, bir Bulgaristan bende. Sen de Laz'dın.
Evet.
Yani hepimiz ve farklı kültürlerin karmaşası ve hepimiz nereye girdik? Karantinaya girdik arkadaşlar. Karantinada iki gün hafta sonu full çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz ki sınav haftası. Ve e, şöyle <laughs> tabii ki şu an çok ça- yani çalışamıyoruz.
Çatır çatır çalışıyoruz şu anda.
Ama şöyle bir şey var ki hayatımın, yani üniversite döneminde şu ortamı yaptığım için duyuyorsunuz ki kettle sesi. Bu bir öğrencilik işaretidir. Çay yapıyoruz. <laughs> Şu an en garip videolarımdan birisi olacak büyük ihtimalle. Çünkü saat şu anda gözüm de kör. On buçuk.
On buçuk.
On buçuk ve e, ilk defa bu saatte bir vlog başlatmış oldum. Üniversite hayatım boyunca böyle bir hafta, yani sınavına, sınav haftasında böyle çalışmak, bilmiyorum, çok eğlenceli bence. Beste sence? Beste'yi daha çok göreceksiniz çünkü diğer arkadaşlarım utanıyor. Ben de tabii ki zorlamıyorum. Bir de Derya gelecek. Derya da çok yakın oturuyor bize. Zaten yakın yerlerden hani gidip gelmek şey. Onunla da TikTok videoları falan çekeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bu vlog çok güzel olacak ve unutmak istemediğim bir hafta sonu olacak benim için. O yüzden vloglamak istedim, sizinle de paylaşmak istedim. Güzel oluyor. Ben şimdi feminizm çalışıyorum. Hatta diğer arkadaşlarım da feminizm çalışıyor. Bir arkadaşımız da deniz hukuku çalışıyor. Bu şekilde inşallah sınavlardan yüksek alacağız. Birbirimize anlata anlata gidiyoruz. Şu anlık tek başımıza çalışıyoruz ama yarın daha güzel olacak yani, anladınız siz onu. Neyse bu şekilde şimdilik görüşürüz diyorum. Keşke siz utanmasanız da beni de germeseniz. Niye utanıyorsunuz? Düşmüyorlar bile ya. İnsan bir Rusça bir şey söylüyor. <laughs> Bari onu anlamaya. <laughs> Hiçbir şey söylüyor. Tepki yok. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, tipime de bakmayın. Böyle işte saat on buçuk. O yüzden kaça kadar dururuz? iki üç falan yaparız, sonra da sabah erken kalkacağız falan filan.
Aynen. Dokuzda kalkacağız.
Böyle işte hafta sonumu vlogluyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Niye görüşürüz dedim ki? Devam edeceğiz zaten.
Evet. İ ile başlıyor sadece adı, bunu biliyoruz.
Потому что я по-любому по-любому думаю, что это я.
Evet.
Bir tane slaytı çekmiş, atmış ve demiş ki bunlar sizce önemli mi, çıkar mı?
Я скажи мне, она мне сейчас сказала: давай вместе позанимаемся.
Hani bir tane slide için bile şey şu anda.
Я такая: окей. Потом сказала: ну я буду бегать. Типа не бросай меня одну.
iki yüz elli slide var ama bir tanesi için bile hani önemli mi, ona göre geçeceğim yoksa.
А я понимаю.
Çok haklı.
Topçuklar.
Ne? Anlat bakalım. Bunu ta- Evet.
Bunu biliyorum. Bu çeçil. Bu topçuklar, bunu Kübra seviyordu.
Bu şu isli en sevdiğim. Ay dokunmasaydım keşke.
Aynen bu, bu isli, bunun Ezin olduğuna inanıyorum.
Evet.
Ama bunu tanımıyorum.
O da oklu bir şey artık. Burada böreğimiz var.
Soğanlı mı?
Burada salatamız var. Bulgaristan salatası. <laughs> Yumurtalarımız tamamen doğal. Az önce tavuklardan çıktı. <laughs> Evet.
Harbi mi?
Burada böyle bir kahvaltımız var. Ve Derya'dan geline Arnavut böreği. <laughs> Derya da geldi. Arkadaşlar ihtiyaçlarımız bir şeyler vardı. Size çekemedim. Derya falan geldi. Şimdi BİM'e gidiyoruz. Neden böyle bir gözlük taktığım hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Hepimiz böyleyiz. Bu evde nasıl sağlıklı kalabilirim bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu nedir?
Ben bunu çok seviyorum.
Evet ya, çok iyi.
Bu çok güzel.
Да,
Hadi bir daha söyleyin. Sen proçovet miydi?
Всем привет!
Sen привет.
Добро пожаловать
Добро пожаловать
на мой канал.
на мой канал. Hi guys, welcome. Oha, niye bu kadar bağırdım?
Artık artık herkese merhaba dedim.
Arkadaşlar çok güzel kar yağıyor. Şuraya bakın. Biz şimdi böyle şeyler aldık. Zararlı zararlı. Akşam çünkü çalışacağız. Arkadaşlar lapa lapa yağıyor. Şuraya bakın. Çok güzel ya. Ve tuttu. Yarın kesin oynuyoruz bu arada.
Çok kar topu mu?
Evet. Muhammed, gittin Ürdün'e. Ay çok güzel ya.
Sen Ürdün'de ancak kumla oynarsın.
<laughs> Çok güzel ya. Şimdi şöyle bir ortam yaptık. Çayımız var. Böyle üçümüz de. Durduk resmen pencere izliyoruz. <laughs> Aa evet, aynısı antresit. Ay çok güzel arkadaşlar, şuna bakın. Resmen ders çalışmayı falan bıraktık. Bildiğiniz pencere izliyoruz yani. Ama o kadar büyük yağıyor ki artık yarın bir kartopu savaşımız var kızlar. Çok heyecanlıyım. Ay çok güzel. Aa. Şimdi şuradan bir kar alıp aşağıya götüreyim. Bunları kar atayım. Ne dersiniz? Nasıl fikir? <laughs> Yeter mi bu kadar? <laughs> Şuraya bakın. Ve hala kar yağıyor arkadaşlar. Aa, kafama düştü kar. Buradan. Tabii onlar bana atmadan kafama kar geldi. Hadi bakalım. Beste şu anda balkonda. Yukarıdan. Yukarıdan.
Jenyaları atayım, jenyaları. Hadi gir.
Gösterme göster.
Ahlaki kural. Ah. Ama son değil ki.
Nasıl yani?
Hayır. Hani kar oynamak istiyordunuz?
Ama burada bardak var. Yüzüme
On, on kere beş metre.
Bir şey diyeceğim. Annem bizi dövecek.
Evde kartopu oynamak mı?
Herkes birbirine atıyor.
Bak parçalandı.
Bizim makalemiz. Bizim makarnalar. Yiyecektim ya.
Yiyecektim.
Çok iyi.
Akşam akşam çok güzel olmadı mı?
Aynen, ismi direkt o.
Harikaydı.
Karlı pekmez yani. Karı alıyorsun, üstüne pekmez döküyorsun.
Şimdi karla pekmez bildiğin.
Evet, bilmiyor musunuz?
Hayır, hiç yemedim.
Oha, yapalım.
Evde evde keçi boynuzu var, oluyor mu?
Evet.
<laughs> Keçi boynuzuyla oluyor mu?
Doğuda yapıyorlar ama biz Trabzon'da da yapıyoruz.
Aşkım bugün yemeği ne yaptın? Karlı pekmez. Karlı pekmez.
Karlı pekmez.
Pekmezli kar.
Oha, hiç duymadınız mı gerçekten?
Ben de hiç duymadım.
Nereden duyacağız?
Ben de hiç duymadım bu arada.
Baban yukarıda herhalde şey kar.
Oha, alalım yapalım.
Bilge.
Tamam, akşam yaparız.
Baban yukarıda kar, kar topluyor.
Karı, aynen karı topluyor.
Yukarısı ne, ne ki kar?
Çıkacağız yarın, tavukları seversin. Dedim zaten. <laughs> Dedim arkadaşım çok seviyormuş tavuk. <laughs> Ama yemeği değil dedim.
Merkezi
<laughs> Yemeği de seviyorsundur gerçi.
Sevmeye.
Akşam akşam atraksiyon oldu bize de. İyi oldu. <laughs> Ay biz çıkmak istiyoruz çok ama yarın çıkacağız kahvaltıdan sonra.
Merkezi yas Merkezi yasa koyucu otorite.
Çok eğlenceli geçiyor ya.
İnşallah erimez bunlar.
Çok eğlenceli geçiyor. Hayatımda gerçekten en eğlenceli hafta sonum olabilir.
Ya.
Ben çok mutlu oluyorum böyle insanlar gelince.
Ben de eğleniyorum.
Kalabalık olmayı seviyorum.
Ama sınavlar olmaz. Sınavlar olmasaydı.
Olsun, bu da güzel bence. Sınavlar olmasa çok güzel olur ama sınavlar olunca bu da güzel yani. Bu ortam da çok güzel.
Evet.
Yani sınav, şu üniversite bitmeden şu hayat yaşadığım için mutluyum.
Aynen.
Çünkü benim hiç böyle ev arkadaşım muhabbeti falan hiç olmadı.
Evet. Sen hiç gitmedin değil mi şey
Evet, ev arkası.
Ya bir lojmanda kaldım.
memleketine kar?
Onda da tek başıma odam vardı. Yani hani her şeyimiz ayrı. Ben on yıldır basketbol oynadığım için on üç yıldır ev arkadaşına pek de ihtiyacım olmadı takım arasında, ilişkilerde. Neyse, böyle işte mutluyum arkadaşlar. O yüzden yarın kartopu savaşı yapacağız.
Kız bile.
Ay arkadaşlar vallahi saat şu an on ikiye yirmi geçiyor. Sınav haftasında işte böyle oluyor. Göz altlarıma bakın, bütün rimeller, her şey akmış durumda. Zaten perişan haldeyim. Şimdi Beste de ders çalışmak istemiyor ve diğer kızları <laughs> kandırmaya gitti şu anda. <laughs> Bilmiyorum artık yani diğer kızlara kalmış. Çünkü bugünkü hani ders çalışacağımız kadar çalıştık. Yarın zaten sınavımız yok. Pazartesi günü var. O yüzden de bilmiyorum nasıl olacak. Böyle çalışıyoruz. Burada da Ferhat Hocacığım var. Hmm. Onunla son dersimizde bu izlediğim dersim. O yüzden böyle hani konuşurken de şimdi dedim ki duygulandım yani. Ah, umarım ikinci dönem okullar açılır çünkü mezuniyete gitmeyi çok istiyorum. Eminim siz de çok istiyorsunuz. Ah, işte böyle. Ders çalışıyoruz yani.
Çok çay içiyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu üçüncü demlik falan. Bu üçüncü, evet üçüncüye falan demleyeceğiz.
Harbi mi? Abi kahvehaneler bu kadar çay yapmıyor.
Sizden para alsaydım şu an zengindim ha.
Şu an gerçekten zenginiz. Çay zengini.
Arkadaşlar nasıl ikna ettin çalışkan kızları? Ama ben Ferhat hocamı izleyeceğim.
Doğduğumdan beri bir bad bitch. <laughs>
Aa, Beste ikna etmiş ve şu an korku filmi izleyeceğiz. Ne form korku filmi izleyeceğiz?
Onu seçeceğiz şimdi.
Ya ben hiç sevmem korku filmi.
Ben de sevmem ama birlikte izleyince komik oluyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, uykum geldi. <laughs> Bir insan pişirir.
<laughs> Aynen biz.
<laughs> Ay Beste bir şey söyleyeyim, şimdiden korkmaya başladım.
Ay bir de yani kafasına...
Birden sana böyle çevirince korktum.
Ben de.
<laughs>
Neyse ben.
Aa bak birileri geçiyor.
Aha çocuklar.
Küçük çocuk hiç sevmem korku filminde.
Neden? Kesin ölecekler.
Ya izlemesek mi?
Korktun mu kız? Kız bir şey yok da bu öyle manyak korku değil. Ben manyak korku ben de izleyemem.
Neyse gö- Neyse gözlüklerimi takmadım zaten, görmüyorum galiba. Arkadaşlar günaydın. Şu manzaraya gözünüzü açtığınızı düşünsenize. Of çok güzel. Çok biraz yakınlaştım. Müthiş bir olay ya. Allah'ım çok seviyorum karı. Of. Birazdan kahvaltıdan sonra kartopu oynamaya gidiyoruz. Arkadaşlar. Çıktık şimdi. Ben tabii fotoğraf çekineceğim diye böyle gözlüklü mözlüklüyüm. Makyaj falan yaptık. Fotoğraf çekineceğiz. Şimdi bahçeye çıkıyoruz. Çok güzel. Çok güzel.
Şuraya bakın. Çok güzel. Herkes birbirine saldırıyor.
Neden herkes?
Hadi hazırım.
Yorulduysan dinlen.
Bir, iki, üç. Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Ozan'a buradan ne söylemek istersin?
Bir şey demiyorum Allah.
<laughs>
Ona Allah bir şey.
Onu bilsin yani.
Şimdi buraya kurumuş boğazım. <laughs> Altan çok tatlı olduğunu söylemiş miydim?
Başka anlatacağın üzücü hikaye yok mu?
Yok.
Hiç yapma ya.
Abi tipe bakın ya. Bu ne ya? Ağlıyor şu an. Kardan adam ağlıyor. Allah'ını severseniz ağlıyor. Bu ne biçim bir tip?
Saçlarını önlere mi attırsaydı?
Allah'ınızı severseniz. Hayalinizdeki kardan adam bu mu gerçekten? Şuna bak Laz, bu ne? Allah'ım tövbe.
Arkadaşlar Laz olmakta hiçbir sıkıntı yok.
Bence çok güzel oldu.
<laughs>
Of.
Çok çirkin ya.
Biraz detaylarını göstermek isterim. Harika saçları. Burnu deseniz tam bir e, güzellik algısına uygun. Ağzı yine botokslu. Ve göbekleri ve yanında sevgilileri. <laughs> Bayağı güzel yalnız.
Ben de bayağı üşüdüm.
Bayağı üşüdüm hem de. Yeah! <laughs> Allah, bu elmalı turta ve Türk kahvelerimiz. Adamımız da bize bakıyor arkadaşlar. Ay çok tatlı gözüküyor. Buradan aşırı tatlı gözüküyor bu arada.
Abla buraya doğru yapmışız.
Hmm, şuna bakın. Kardan adamımız. Bence.
Evet.
Kardan adamımıza... Ay niye oturuyorsan babamızla.
Yani söyleyeyim bir şey, burada buz tutulmaya falan var.
Evet artık karlar buz tutulmaya başlamış. Evet arkadaşlar, size görüşürüz diyemedim çünkü <laughs> malum sınav haftası ve birkaç tane sınavım vardı. Bu yüzden sizlere görüşürüz diyemedim. Şimdi tekrardan böyle arka tarafa çıkınca birazcık böyle kara, birazcık daha doymak istedim yani. Bu yüzden sizlere böyle görüşürüz demek istedim şu güzel ortamda. Umarım çok güzel vloglar bizi bekliyor. Sınav haftam bitecek. Çok böyle eğlenceli videolar çekmek istiyorum. Aklınızda video fikirleri varsa lütfen bana yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz diyorum. Hatta kardan adamla birlikte görüşürüz diyelim. Görüşürüz. Çok da gözükmedi ama saçlara bak. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Ama abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.